İnşaat Müteahhitleri, Sanayici ve İş Adamları Derneği İMSİAD tarafından Ali Osman Sönmez Huzurevi ve Yaşlı Bakım Rehabilitasyon Merkezi'nde düzenlenen iftara katılım yoğun oldu. İftar programına Bursa Valisi Münir Karaloğlu, Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İbrahim Burkay, Yıldırım Belediye Başkanı İsmail Hakkı Edebali ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Atilla Ödünç ile İl Müftüsü Mehmet Emin Ay da katıldı.
Kıymetli misafirlerimiz.
Gecede konuşan Vali Karaloğlu, Orta Doğu'da yaşanan şiddet dalgasına dikkati çekti.
Lütfen bu iftar sofrasında Filistin'deki İsrail zulmü altında, bombalar altında parçalanan oradaki kardeşlerimiz için de dua edin. Allah onları da huzur içerisinde bayrama eriştirmesi için hep beraber dua edelim.
BTSO Başkanı Burkay da birlik beraberlik mesajı verdi.
Bir kentin bütün katmanlarıyla birlik beraberlik içinde olması, o kaynaşmayı sergilemesi sadece ekonomik ve maddi anlamda değil, sosyal anlamda da o kentte yaşayanların gelişmişliğinin en önemli göstergelerinden bir tanesi.
İMSİAD Başkanı Mescioğlu ise huzurevi sakinleriyle iftar yapıyor olmaktan büyük mutluluk duyduğunu dile getirdi.
Böyle güzel bir ortamda yaşlılarımızla geçmişimizi bize aydınlatan, geleceğimizi bize gösteren yaşlarımızla iftar yapmak nasip oldu. O yüzden İnşaat Müteahhitleri ve Sanayici İş Adamları Derneği olarak çok mutluyuz.
İftarın ardından İMSİAD tarafından huzurevinin tüm odalarına mini buzdolabı, baza, salonda kullanılmak üzere LCD televizyonlar, çamaşır ve kurutma makinelerinin yanı sıra huzurevi sakinlerine banyo takımı hediye edildi.